Herkese yeni bir mekandan merhaba. Ben İç Mimar Berna, Koçtaş'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Havaların ısınmasıyla birlikte balkonda geçirdiğimiz vakitler artmaya başladı. Benim mutfağımın balkonu biraz dar, yaklaşık böyle bir metre eni var. Ee, buraya, burada yemek yemek, vakit geçirmek istesek masa sığsa sandalye sığmıyor, sandalye sığsa masa sığmıyor. Burayı biraz daha kullanışlı hale getirmek istiyorum. Belki buraya bir masa koyarım, yanına iki tane sandalye sığar. Buradaki duvarımızı mangal yüzünden kullanamıyoruz. Buradaki duvara belki çiçekler falan asmak istiyorum. Ama bu fikirleri geliştirmek için malzemelerin kendisini görmem gerekiyor. Dolayısıyla sizi Koçtaş'a götüreceğim. Oradaki biraz ahşapları, malzemeleri karıştıralım. Bu fikirleri belki daha iyi geliştirebiliriz. Hadi birlikte gidelim. Evet, Koçtaş'a geldim. Kendin yap projemize başlamadan önce malzemelerimi almam lazım. Koçtaş'ta e, kiosklar var. Benim bulunduğumda iki tane var. Buraya istediğiniz malzemeleri girip sepetinizi oluşturup Q R kodunuzu aldıktan sonra da çok hızlı bir şekilde ödeme yapıp çıkabiliyorsunuz. Bu bayağı e, mağazalarda geçirdiğiniz vakti kısaltıyor. Çok pratik oluyor. Şimdi ben burada kaybolmadan bana lazım olan bütün ürünleri bulup hızlıca çıkacağım. Saksıları asmak için de ufak bir ahşaba ihtiyacım var. Onu da seksene yirmi olarak aldım. Uzunluğu seksen santim, derinliği yirmi santim. Şöyle tuttuğum zaman tam olarak saksı sığacak buna. Bunlar da saksılarımın içine koyacağım çiçekler. Burada çok güzel çiçekler var. Ben biraz daha içinde renk olsun diye kırmızılı yeşilli olanı seçtim. Eve geldik. İlk projenin malzemelerini size net bir şekilde göstermek istiyorum. İlk yapacağımız şey masa tablası hazırlamak olacak. Bu masa tablası için derinliği kırk santim olan bir e, ahşap tercih ettim. Böylece bir tabak ve bardak rahatlıkla sığacak bunun üzerine. Tabii bunu tutturmam için de iki tane L ayak aldım. E, uzun bir ahşap kereste aldım, bu iki metre uzunluğunda. Hem bunun yanlarına bir e, dışarıda malzemelerimiz düşmesin aşağıya diye bir çerçeve yapacağım. Hem de bundan ayaklarını hazırlayacağız. Tabii bu malzemeleri olabildiğince suya dayanıklı hale getirmek için de yat verniği aldım. E, fırçamızı temizlemek için tiner, burada fırçam da burada. Kalınca da bir fırça aldım, yani daha kolay bitirmek adına. Şimdi ben bunları elimde malzemeler olduğu için evde kesmek istedim.
Dekupaj testeresiyle çalışacağım. Ee, çekiç lazım, gönye lazım ama bu herkesin evinde bulunan bir şey olmasına gerek yok. El testeresi alabilirsiniz. Çok kolay, e, Koçtaş'ta buldum. E, ya da Koçtaş'ın kesim merkezinde size bu hizmeti çok rahatlıkla veriyorlar. Aslında bu işe başlamadan önce yapacağınız yeri güzelce ölçüp kağıda yazarsanız orada size destek vereceklerdir ve eve gelince hiç kesme işleminiz olmaz. Direkt çivilerinizi çakıp masanızı hazır hale getirebilirsiniz. Hadi başlayalım. Şimdi bu ahşabı engelleyen iki tane borum var benim burada. Şu boruların bilezikleri kalkıyor. Onları kaldırıp ben hemen ölçü alacağım. Bunu da ortalayacağım. Bu gönyemizle şuradan ölçü alıyorum. Aynı işlemi yan taraf için de yapıyorum. Benim çalışma alanım dar olduğu için malzememi önce bir sabitleyeceğim. Evet, ilk parçayı kestik ama denemek istiyorum. Ne olur ne olmaz diye. Zaten tam girmeyecek de. Evet. Bayağı delik açmışım. Tamam, sıra diğerinde. Şimdi yerine uygunluğuna bakalım. Evet, burası tam oturdu. Burası da tam oturdu. Şu yuvarlakları kıl testereyle dönemediğimiz için öyle kaldı. Bunu sabitleştirirsek iyi olur. Yük bindiğinde aşağı inmesin. Şuraya bir ayak atacağım altına o yüzden. Şimdi bu kestiğimiz boşlukları kapatmak için elimdeki keresteyi kullanacağım. Bu keresteyi ona göre keseceğim. Tabii ben bu işi balkonda yapıyorum çünkü aşağıya malzemem düşerse almam çok kolay. <laughs> Aşağı kadar sadece bir buçuk metre var ama siz bunu yüksek katlı bir evin balkonunda yapıyorsanız lütfen bu işlemleri içeride yapın. Çünkü çok tehlikeli olur, birisinin kafasına falan düşebilir. Ben şimdi buradan ölçümü alıp işaretleyeceğim. Ahşabın genişliğinde buradan ölçümü alıyorum. Bu parçadan iki tane keseceğim. Birini yatay, birini dik olarak koyacağım buraya. Evet, parçalarımız hazır. Şimdi bunlardan süpürgelik kısmımızı yapalım. Şimdi bunu buraya sabitlememiz gerekli. Bu projeyi yaparken ben elimdeki vidaları kullandım. Siz elinizde vida ve çiviniz hazırda yoksa ahşap uyumlu olmasına dikkat edin alırken. Eğer ahşap uyumlu olmayan çivi veya vidanız varsa da kılavuz bir uçla, yani bir kılavuz deliği açarsanız ahşabı çatlatmadan kolaylıkla sabitleyebilirsiniz bunları.
Benim aldığım iki tane L ayak vardı. Bu masanın altına takarım diye düşünmüştüm. Şu taraftan görebiliyorsanız göstereyim şöyle. Şimdi bu masam benim gayet sağlam oldu. Hiçbir sıkıntım yok. Bu ayaklara da koyduğum zaman buradaki mermer çıkıntısı yüzünden duvara ulaşamadığım için bunları kullanmayacağım. Masam şu anda gayet sağlam ama sizin masanızın ön tarafı sarkıyorsa bu ayakları kullanmayı ihmal etmeyin ki ön taraf sarkmasın ya da siz kullanırken kırılmasın. Benim bu aldığım tabla silinmiş, yani zımparalanmış. Şu aldığım kereste zımparalanmamış. Çok e, böyle dışarı doğru ahşap parçaları çıkmış. O yüzden zımparalamam gerekiyor. Vernik işini oturarak yapacağım. Masamı nemli bezle sildim. Tozdan, kirden arındırdım. Bir beş dakika bekledim kuruması için. Şimdi bu yat verniğinden uygulayacağım üzerine. Gelelim ikinci projemize. Dediğim gibi balkonun biraz dar olduğundan dolayı ayak altında çiçeklerimin kalıp e, zarar görmesini istemiyorum. Asabileceğim bir çiçeklik rafı tasarlamak istedim. Onun için de malzemelerim hazır. Malzemeleri nasıl seçtiğimi de anlatayım size. Önce iki tane saksı seçtim. Bu saksının genişliğine göre de rafımı seçtim. Benim saksılarım yirmi santim genişliğindeki rafa sığacaklar. Bunun boyu da seksen santim. Eğer çıkartabilirsem üç raf çıkartmayı düşünüyorum. Bir rafım da boş olsun ki elimde telefonumu, kitabımı, bir şey koymak istediğimde boş bir alanım olsun diye. Bir de halat ipim var asmak için. Halat ipi en incesinden seçtim. Yaklaşık yedi buçuk metre aldım bundan da. İki tane kancam var. Eğer sizin de tavanınız müsaitse böyle bir rafı asmaya kancalarla tavandan asabilirsiniz. Eğer müsait değilse de duvardan raf ayaklarıyla asabilirsiniz. Benim bu çiçeklikleri koymam için açacağım delikleri e, punch makinesiyle açacağım. Eğer evinizde bu yoksa, yani bizde <laughs> bayağı ahşap alet edevatı olduğu için bunları kolaylıkla bulup açabiliyoruz ama herkesin evinde beklemiyorum böyle bir şey olsun diye. Kıl testereye çok kolay ulaşabilirsiniz. Kıl testereyi alıp bir çivi çaktıktan sonra kıl testereyle saksınızın boyutlarını da yuvarlak kesebilirsiniz. Daha sonra bunu yine yağmura, dış hava şartlarına uygun hale getirmek için yat verniğiyle fırçasını aldım. İki tane çiçek seçtim. Bu çiçekleri biraz böyle e, dışarı taşan çiçekler seçmek istedim. Herkes kendi zevkine göre seçebilir bunları. Tabii her zaman gibi gönyem de var. Şimdi başlayalım ikinci projeye. Evet, şimdi raf yapacağımız tablayı aldık önümüze. Bu tablo seksen santim. Bunu ben üçe böleceğim. Punchla deleceğimiz yerin merkezlerini de işaretleyeceğim. Kestiğimiz yerlere hızlı bir zımpara yapacağım.
Evet, bunlar hazır. Şimdi bir deliklerimizi delelim şu işaretli olan parçalarda. Saksının delikleri içinde bu punch ucunu kullanacağım. Prize takmadan önce matkabın ucuna punch ucunu sabitledim. Ondan sonra prize taktım. Şöyle bir şey. Şimdi bunu delmek için de alta bir tane parça koyacağım. Sağ ve sola diğer parçalarımı koyuyorum ki altında rahat çalışacağım boşluk olsun. Tam ortayı da bu parçaya denk getiriyorum. Şimdi tam ortamızı denk getiriyoruz. Şöyle tam yeterli seviyede giriyor içine. Şimdi halat deliklerini ölçüp ayarlamam lazım. Dört köşeden geçireceğiz bu halatları. Onları da matkap ucuyla açacağız. Uçları açacağım yerleri iki, iki santime iki santim köşelerden ölçerek açacağım. Yerlerim hazır. Dört köşeye de kenarlardan ikişer santim uzaklaştırarak delme noktalarımı hazırladım. Şimdi matkap ucunu değiştireceğim. En kalın matkap uçlarından birini takıyorum. Matkap ucumun da ahşap uyumlu olması gerekiyor. Şöyle ucu sivri oluyor. Elimde en kalın sekiz milimlik var. Halatın da ben en incesini aldım. Kontrol ediyoruz. Evet. üç ahşabımın da dört köşesini deldim. Şimdi bunlar delinirken biraz pis bitiyor tabii kenarları. Onları da hızlıca zımparalayacağım. Şimdi tavandan e, kancalarımızı nereye takacağımızı ölçmemiz lazım. Bunun genişliği yirmi. Biz bunu tam merkez on santiminden e, asacağız ama ben yine tavandan on bir santim bırakacağım ki e, çarpma olmasın ya da sıkışmasınlar, yamulmasınlar diye. Asacağımız yer burası. Dübelleri taktım. Sıra kancalarda. Şimdi halatımızı tam olarak ortadan ikiye bölmem gerek. Yani biri buranın, biri buranın olunca tam ortalılar. Şu alttakini keseceğim ortasından. Ortasını deldiğim parçalardan ilkini kullanıyorum. Halatları çok kolay bir şekilde şöyle çevirerek karşı taraftan çıkarabilirsiniz.
Bu rafların yüksekliğini e, rahatlıkla bitkileri sulayabileceğim şekilde ayarlıyorum. Önce bir köşeden düğüm atmaya başlayalım. Şu yükseklik yetecek gibi gözüküyor. Saksılık rafımızı tamamladık. Saksılarımın altını ben delmedim. İçine e, altı delik olan bir saksıyla yerleştirdim çiçekleri. Çünkü altına benim gibi bir süs koymayı düşünüyorsanız buradan akan sular bunu biraz bozabilir, kitaplarınızı falan. O yüzden bu dış saksılarımın dibi delik değil. Bunu isterseniz boyayıp guaj boyalarla renklendirebilirsiniz bu ipleri. Rafları boyayabilirsiniz. Duvarın arkasını boyayabilirsiniz. Ne kadar vaktiniz varsa o kadar bu projeyi kişiselleştirebilirsiniz. Yeni masamız ve balkonumuzun dekoru tamamlandı. Bunları tamamlamamız dört saatimizi aldı. Ya çok güzel, artık kahvemi ve dergimi koyacak yerim var rahat rahat. Bir, bir yandan da bahçeyi izleyebiliyorum. Bu projeyi yapmamız toplamda dört saatimizi aldı. Sizin de yapabilmeniz için indirim kodu aldım. İndirim kodum açıklamalar kısmında var. Alışverişinizi yaparken o kodu kullanabilirsiniz. Kullandığım bütün malzemelerin linkini de bırakacağım. Birebir aynısını yapmak istediğinizde o malzemeleri almanız yeterli. Balkonunuz için daha bir sürü fikir Koçtaş'ın YouTube kanalında var. Bunları kaçırmamak için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Koçtaş'a gidiyorum, evimi çok seviyorum. Koçtaş'a gidiyorum, evimi çok seviyorum.